Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Civilization 5'in, 4 değil 5'in ek paketli Karman Jorman versiyonunun 7. bölümüne hoş geldiniz. Evet. Hoş geldiniz. Bir daha. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz lan. Hah. 7 değil mi? 7. En son oyun yükle. MuratAbiGF3. En son ne bok yiyorduk hatırlamıyorum. <clears throat> Hiç hatırlamıyorum. Nerede kaldım hakkında en ufak fikrim yok. Şey yapıyordum ben. Sydney'e mi Antwerp'e mi bir yere saldıracaktım ben. Ya aldıydım orayı da. Yok yukarıda aldım. Ne yapıyordum ben ya? Ulan hiç hatırlamıyorum. Bir şeyler yapıyordum ama. Gitti gitti. Hafıza gitti. <clears throat> Aksiyon oyunu çekemiyorum şu an. Mafya falan çekemiyorum. Sol kol şey olduğu için, sıkıntı mefta olduğu için. Neden mefta diyeceğiniz, dövme yaptım. Yaptım tek başıma. Tabii canım, aldım şeyi içeriden. Ne o hani uzun çakmaklar oluyor ya. Cas bastım böyle. Aaaa! Haykıra haykıra yaptım orayı. Çizdim kendim. Hiçbir şeyde benzemedi. Kendim yaptığım için tabii bilmem etmem. Benim şeyden o ortaokul 6 ve 7'de ben resimden kaldım. Onu biliyor musun? Koca okulda ben resimden kalan tek öğrenciydim. Ben bunu başardım ya. İstediğin zaman yapabiliyorsun. <laughs> Çakmakla yaptım şaka ama bu şaka değil. Resimden kaldım ben. <laughs> Ciddi ciddi kaldım resimden. Ne yapıyorsun şimdi? Ana. Gel gel. Ha. Recep Tayyip Erdoğan oyundaymış. Aa tüh, başa sarıyor. Dur, bu çok güzel olacak bu şarkı bak. Bildiğin Mehter Marşı işte, sanatsal çalıyor. Okyanus sanatsal çalacağım ben ya. Aman okuyayım, hadi çal, güzel çal. <clears throat> Bileğimi koyuyorum, acıyor. Kaldırıyorum, ağrıyor. Ne yapacağımı şaşırdım şu an.
Abi bu nasıl çalıyor? Ne yaptınız siz? Nasıl bir versiyon bu ya? Mehter Marşı ne hale geldi? Neyse ben bunu şunu kısmazsam kafayı yiyeceğim. <laughs> Çok odaklanıyorum çünkü söylesim geliyor. Ha, oyuna dön. En son Sydney ile zaten şeydik, yakındık biz. Arkadaştık onunla. Burada ne oluyor? Ha, bakayım onların aleyhindeyiz. 4 tur. Bizim aleyhimizdeler 30 tur. Başka bir şey. Benden bir mermer gidiyor. Onlardan bana 3 para geliyor. Oo. Ha bak bir mücevher bir de. Gerçi bende mücevher yok mu zaten burada? Varmış, tamam o zaman sıkıntı değil. Dur bir daha bakayım. Bir trufles o da var bende. Ne mutluluk kaybederim ne bir şey olur. Amına korum ben bu adamın. Ama ve lakin yetmiyor şu an. Ne askerim yetiyor ne bir şey. İmparatorluğa saldıracağım için. Adamın bütün kanlı arkada. Sıkıntı olur. Ha bu evet dövme yaptırdım. <clears throat> Evet. Sol kola. Gözünüzü seveyim, saçma sapan yorumlar atmayın. Yok cenabet kalacaksın, yok öyle yok böyle diye. Şu an inşallah unutmam montajda. Yani konuşa konuşa bir saat aynı şeyi açıklamak istemiyorum. Sayfaya biri aynısını yazmıştı, ona cevap attıydım. Şu bak şu lütfen bekleyin falan, oraya bir yere onu yazacağım ben. Yazmayacağım, oraya yapıştırırım onu, oradan okuyun. Daha da uzatmayın konuyu yani. Ya gerek yok tartışmaya. Herkesin dini kendine. Beni ilgilendirmez, sizi de ilgilendirmez. Milletin dini, benim dinim. Ki Müslümanım yani, öyle bir şey de var. <laughs> Ha, ateist diyenler var, ne alakaysa. Olsam söylerim. Niye çekineyim? Ne yapıyoruz lan? <coughs> Adliye sarayı bir tur kalmış. Bunlar burada beklesin azıcık. Dur bak. Aa, terfi ettir. Puh amına koyayım, param yok ki. Araştırma seç. Uzun kılıçlar. Silah deposu. Ya bana para lazım bak, param çok az. Ha. Başka? Pazar. <clears throat> Bu parayı ben nasıl arttıracağım gözünü seveyim. Ne diyor? Kara biriklerin sıkıntılarını, su birikintilerini aşmasını sağ. Sen çelik yap. High society. Öyle Vine vardı yabancı. Güzeldi, hoştu. Neyse sen orada dur. Bu tarafa doğru genişlerse şehir. Ne? Küfür ettiğim için şeymişim. Ateistmişim. Satanistmişim. Küfür ediyormuşum. Çok büyük günahmış. Allah belamı verecekmişim. İnşallah öldürmüşüm falan. <laughs> Neler neler. Şu zamana kadar neler gördüm ben. <laughs> Neler gördüm var ya. Bunun bu söylediklerim bir şey değil. Daha neler var. Bana özel hesap açmış, YouTube'da mesaj atıyor. Mur orospu çocuğu. Yemin ediyorum bak. <laughs> Mur orospu çocuğu adamın adı, yazıyor bana, küfür ediyor. Senin gelmişini geçmişini bir paragraf okumadım. Gelmişini geçmişini diye başlıyordu, onu gördüm, kapattım da.
Bu niye boş duruyor? Çalışsanız oğlum. Sıra 17 oyuncusu. Sıra şu an. Şu an sıra şehir devletlerinde. Hadi la. Hep kahraman Türk milleti orduları pek çok zaman. Bu Trufles mi? Ana bende değil mi o? Şerefsiz almış. Dünya yaşam orduları pek çok zaman. Buradan geçeceğiz birader, kusura bakma ama. Ya sana da biraz ayıp olacak ama ben buradan nasıl geçeceğim lan? Pezevenk asker koymuş. Her şey koymuş. Almata. Seninle az işim var benim bak. Bakayım Almata ticari yolları nerede? Almata ticari yolları şey gibi. Marka gibi. <clears throat> Kaşif bir turda çıkıyormuş. Para, para, para. Paralık bir şey yok mu? Kurban olduğum. Türk milleti. Göçmen çıkartayım şuraya göndereyim. Ne. Anıt mı? Anam para istiyorum lan. Kaşif. Denize de açılamıyoruz ki bak, kadırga var. Çıkmıyor, okyanusa gitmiyor. Sahilde gezebiliyor sadece. Açılabilsem siktir olacağım, gideceğim. Şuna bak, 880 milattan sonra 880'e geldim. Ne yap? Kılıç ustası mı yapsan? Güç 14, güç 7, kılıç ustası güç 11. Yap kılıç ustası yap. Ne bu? Topraklarımızda düşman birliği tespiti. Bu mu? Ya bu sikkonu kendine ayırıyor Allah aşkına, ne olacak ondan? Barbar kadırga, barbar kadırga. Amına kodum barbarlara. Ne bu? Anam kafam gitti. Buraya bunu yap bakayım. Üretimi kaç ki? 7,5. Yiyeceği de normal. Dur babuş yapma dur. Dur. Kafam allak bullak oldu. Ne bok yiyeceğim ben? Tıkandım kaldım, ekonomik olarak sıçık durumdayım lan. <clears throat> Biri ne oğlum ya? Bina bakımına 28, 16 altıgen geliştirme, 33 birim bakımı. Bu kadarcık birime 33 gidiyorsa daha ben sıçmışım. Bunlar birim mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane askerim var. Hadi diyelim şeyle birlikte 7. Katı 2, bir tane de kadırgam var 7. İşte şuradan bir tane daha çıksak 8. Bu kadar bakım ne Allah aşkına, bu ne masraf ya? Ne yapacağım ben? Geliri nasıl arttıracağım? Danışman yok mu? Amına koydum. Danışman yok mu? Kim vuruyor? Ne oluyor? Bana mı vuruyor? Benim gemim miydi o? Neyin gemisiydi? Ha tamam. Barbara dalmış bizim şehir devletçiyi. Ne oluyor amına? Türk Ana ben onu işlememişim. Sen gelsene kadırga, şu pezevenkleri bir işini görelim ya. Allah aşkına şuradan geç artık, şehrimizi kuralım, gözünü seveyim. Deli olacağım, her yerde bir şey var, her yerde birileri var. Buradan geçmiyoruz mu? Anam amına koyayım, geçmiyor mu orada? Lan her şey bana engel oluyor. Ne yapacağım ben, nasıl gelişeceğim? Niye doğdum ben bu Allah'ın Brezilya'sında ya? Kendine ayrı yok, şuna bak, param yok. 21 para ne ya? Ticaret, ticaret. Ticareti kimle yapacağım? Bir tek bu karı var. Bunda da savaştayız anasını satayım.
Ah, ihr seid's.
Tamam, bana bunu ver. Bana bir tur ver.
Ihr sagtet?
Kabul etme neymiş?
Ich stimme.
Keşke geri almazsam. Zaten beni tanıyan bir düşman ülke yok şu an. Seni hunharca yıkacağım kadın. Biraz daha asker bas. Bu karıyı yıkacağız. Bu karı saygısızlığa bak. Böyle bir başkan olabilir mi? Bu karının amına koy. Böyle bir başkan olabilir mi? Sen kusura bakma, toprağına girdim çıktım hocam. Tamam pardon, yanlışlıkla. Sen kal burada dur ya. Sonraki tur. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Ananın. <coughs> Sıra 6 oyuncusunda. Tamam hadi. <clears throat> Durmak yok. Yola devam. Bileğimi koyamıyorum, acıyor. Koyayım bir. Acımıyormuş, şu an öğrenmiş oldum. Ama koyma dedi sen. Basınç uygulama dedi. O yüzden şey yapmayacağım. Ha, üstüne de dokununca acıma var ama. Öyle yüzeysel olarak koyduğumda bir sıkıntı olmuyor. Almata'dan yeni birim mi? Bana mı? Anam bana birim vermiş. Hani bana birim? Hani bana birim? Hanimiş birim? Bu mu? Almata beni niye seviyor bu kadar ya? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu, geçmişini sikerim senin. Gitti işçi botumu aldı lan. Bir işçi botu kolay mı çıkıyor orospu çocuğu? Ölmüşlerin ruhuna sıçarım. Siz de çekilin şuradan ya. İfe misiniz ne şey ayaksınız anlamadım ki. Nasıl geçeceğim oğlum ben buradan? Yürü kılıç olsa. Ana. Eksi 3'e düştü gelir. Ne ayak? Ne lan o, karavan mı o, ne o? Bir de bu geldi o yüzden herhalde. Kim öttürüyor telefonumu? Titretiyorlar telefonu.
Ay başıma gelenler sikildik ya. Aa, durum vahim. Durum çok kötü durum. Kaşif doğsun direkt batıya... Ananı avradını! Çok büyük felaketin eşiğinden döndüm. Az önce büyük felaketin eşiğinden döndüm ben. Ölüyordum ya. Burada vallahi geberiyorduk ha. Su böyle 1 litre su devrilecek gibi oldu, onu tutacağım derken mouse böyle takla attı, yere düşecekken ikisini birden tuttum abi.
Ich sehe, ihr bewundert meinen neuen Damast. Soll keiner sagen, ich sei eine ungerechte Frau.
Tuttum, bunu yaptım.
Treffen wir eine Abmachung.
1100 altını var, karıya bak ya. Yuh. 3 altın veriyor bana. Ekonomim düzelir 3 altını alırsam ama tamam. 18 para var. Ne yapacağım? Başka çarem yok ki. Çare yok. Ne yapacaksın? Derman yok. Çöl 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 babo, su yok, yol yok, derman yok. Kum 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 babo. Kum gibi dert var, derman. Ben bok gibi söyledim ama Cem Karaca bunu çok çok güzel söylüyor. Bir şeyde bu çakalarla dansta mı ne çalıyordu bu? Çöl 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 babo, su yok, yol yok, derman yok. Kum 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 babo. Kum gibi. Sen babuş bırak burayı. Burası zaten kendine ayırıyor buranın bak. Çok kötü halde. Sen gel. Biz seninle batıya açılacağız, tamam mı? Biz batıya açılacağız hadi. Bu boring party. Ne diyor ya? Neyse ben aktifleştirdim gittim ama. Okyanusa nasıl gideceğim peki arkadaşım ben? Bu ne lan? Ha. He. Para kazandıran bir yer yok mu? Çok acil para lazım bana. Batmış durumdayım. Ölüyorum lan. Araştırmada ne var? Acilen keşiflere çıkmam lazım benim. Bakayım mı? Ne bu? Allah's Embassy. Denizcilikle ilgili. Denizcilik. Arkadaşım. Sula'ya gidene kadar orta... Ne bu? Burada var mı? Yiyecek alan çiftlik serbest geçiş anlaşması. Burada.
Rönesans'ta da artık Rönesans'a kadar başka kıtalara açılamıyor muyum? Yok mu öyle bir imkanım? O zaman yukarı çıkacaksın abi. Sen ha, artık sulara girebiliyor bunlar. <clears throat> Başka yolu yok abi, baksana. Siz niye suya giremiyorsunuz lan? Girsenize suya. Kafam şu an çok karışık, tamam bilmiyorum ne yapacağımı anlamadım. Ne oluyor ya, ne diyor? Abi sen hiçbir şey yapma. Bir araştırma seç. Araştırma ne olsun? Şuraya gel bakayım. Buradan ne olur? Buradan pusula olur. O zaman yukarıdan gideceğiz. Ha, neyi araştırmamışım? Yazı. Bir tur zaten. Bir zahmet araştırın artık yani. <clears throat> Bazen diyorum ki keşke standart hızla gideydim. Hızlıyı almasaydım. Baksana çok hızlı gitti ya. Birden 940'a geldik. 940'ta klasik çağdayım. Orta çağa girmiş olmam gerekmiyor muydu benim çoktan? Daha klasiğe gireceğiz. Klasiğe gireceğiz bak. Nerede lan? Diplomasi değil. Ha, araştırma ha. Orta çağa girene kadar da 400 yıl geçecek. 60. 60 değil. 40. 80. 80. 2 daha. Ne oluyor lan? 4 kere 4. 160. Oo, 500-600 lira gireceğim ben. Anlat tamam, çok sıçacağız. Girene kadar yani götüm çatlayacak. Kuzey Amerika'ya gideyim bari, ne yapayım? Kuzey Amerika.
He who destroys.
Oğlum evladım suya girsene lan. Sizin de geçmişinizi sikeyim, orada duruyorsunuz öyle dikilmişsiniz namussuz hayvanlar. Bunları sen korumalık yap. Başını koru onların. Kaldır bataklığı. Sen ne yap? Sen ne yap burada? Sen ne yap? Sen ne yap biliyor musun? Sen bana kılıç ustası yap. Ya da kılıç ustası yap sen, evet. Sen ne yap? Sen de kılıç ustası yap. Çünkü savaşa gireceğim şimdi. Direkt gireceğim şimdi. Neyi araştır biliyor musun? Filozofi. Ha, evet, filozofi. Birim emirlerim bekliyormuş. Kim? Edirne şehri niye aç lan? Acından ölüyor adam. Her yer yemek orospu çocukları. Nasıl açsınız? Geçmişine sıçtıklarım. Dellendirmeyin beni. Nasıl açsınız ya? Nasıl? Neyse babuş, dalıyorum ben. Vallahi dalıyorum.
Was für ein Narr ihr seid.
Sus karı sus. Eksi 4 para yuh. Heh. Şundan da vur.
Vursana lan. Amına bastığım ya. Sen vur. Sen buradan vurabiliyor musun? Ama vuramıyorum, menzili yetmiyor. O zaman ne yap biliyor musun? Sen koşarak yetişmez misin? E bunu vuracağız. Bunun başka çaresi yok oğlum. Bu vurulacak yani, yoksa siker belamızı. Ha, vurun vurun. Acımayın. Oha. Öyle mi? O zaman sen gel. Yoldan şu. Ha, oradan gerçi geçer geçer. Denizden geçiyoruz artık. Ha, hiçbir şey yapma. Sen ne yap? Vurabiliyorsan vur, vuramıyorsan uyarıda kal. Sen de gel abi. Gel gel, sen de gel. Uyarı. Sen ne yap? Sen dur ya. Uyu. Sen. Sen gel böyle, sen de böyle gel. Tamam, daha iyi oldu. Evet, sonraki tur. Yak 4, 8, 12, 16, 4, 5 tur sonra batıyor. 5 tur sonra eğer bir şeyler yapmasak iflas ediyoruz. Mancını elleme ya. Sekik. Mancına vurdu. Bir mancınık kolay mı üretiliyor? Orospu çocuğu. Kolay mı üretiliyor? Oracle uzak ülkede kurulmuş. Suyum da bitti. Artık bundan sonra çok gergin olacağım. <laughs> Gergin gergin savaşacağım. Ceddin neden? Neslim ama. Anam. Almata el at be. Şunlara bir dal be. Ana aşağıda sömürge kurmuş it oğlu it. Sen nereden geldin? Ben alacaktım orayı. Geçmişini siktimin çocuğu. Ölmüşlerinin kaburgasına sıçayım. Namussuz ya. Benimdir ha orası. Şuna bak neler aldı bak. Copper aldı. Şarapı alacak. Şarap aldı. Buradan da demiri alır. İt. İt oğlu it. Dalabiliyor mu ona? Dalamıyorum Allah'ın belası. Yürüyün. Yürüyün. Sen gel böyle. Sen böyle gel. Sen böyle gel. Sen burada kal. Yavaş yavaş. <clears throat> Göçmene önünden git göçmenin.
Sen ne ayaksın? Ne istiyorsun? Gel böyle. Ha, şu taraftan yukarı göndereceğiz seni. Orada koloni kur. Bir şey yapma, oturma. Burada ne var? Kütüphane. Su kemeri. Kütüphane iyidir. Araştırma çok lazım olacak ileride. Çok önemli. Çok önemli. Bitti mi? Tamam hadi. Dön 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 dön. Ne oldu lan? Ananın it. İt. Kopuk. Sikik. Mancınık gitti. <coughs> Pez. Allah Allah, gıcık tutuyor. Bir video çekeceğim. Boklu, kusmuklu, geğirikli, pislik bir şey oldu. Bu ne ya? <coughs> Uçuş. -9. Oha. Paraya bak. Niye öyle oldu lan? Niye öyle oldu? Şş, para niye öyle oldu? -9 para ne o çocuğum? Arkada -13 diyor parayı lan. Anam. Anam. Sen ne yapıyorsun orada ya? Sapan nereden geldi buraya? Sen de biraz hızlı git lan. Lazım işte. Ticaret lazım. Para lazım. Ha, Viyana. Viyana'yı alalım. Viyana mı yoksa Viyana başka bir yer mi? Bak birlikler eriyecek gidecek. Ben kafayı yiyeceğim. Eriyeceğim ben burada. Ben eriyeceğim burada. Birliklere bir şey olmaz ya. Ben öleceğim. Psikolojik olarak bunu alacağım böyle. Gebereceğim. Vursana babuş. Niye vurmuyorsun göt? Kütüphane yap. Dal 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 dal. İlk fırsatta. Parayı görüyor musun? Sıçtık. Ya yıkmayın o mancının kırılmasın lütfen bak. Ama siz dört bir koldan ateş edip duruyorsunuz, bu ne lan? Hangi birinizle başlaşacağım ben? Oha ananın amı. Yuh orospu çocuğu. Bu karı yukarı doğru gidiyor mu ya? Ana başıma gelene bak. Kancık karı.
Great Mosque of Dijon uzak bir ülkede kurulmuş. Birinci yıla geldik bak. Bak birinci yıl. 1000 MS. Hadi lan hadi! Barbar ülkene sıçtırtma hadi. Orospu çocuğu işçi aldı. Ne? Orospu çocuğu. Ha almamış lan, tamam. Tamam. Benim şey kaşifi ele geçirdi sandım pezevenk. Ya bu sapan kötü oldu burada bak. Anam. Bunu ne yapıyorsun? Hemen iyileşme. Oh oh tamam. Bu buraya vuramıyor. O zaman bir ileri gelsin. Bu ne yapıyor? Bu da vuramıyor. O zaman bu da gelsin. Ne yapalım? Vuramıyorsa gidecek ileri. Ne yapalım? Sen de koş yardır. Ha, başka? Ezan okunuyor. Ha, her şehirde artı bir kültür. Ordu. Onur mudur? Ordu lazım. Orduyu güçlendirecek bir şey lazım şu an. Ticaret lazım. Ticaret ha. <clears throat> Ne diyor lan? Ha. Ha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Greater Merchant Trade Missions. Bu iyidir. Bu iyi. Hiçbir yardımı olmadı ekonomiye. Ve buradan da geçemiyorum bu amına kodum minifesi yüzünden. İnadına yapıyor köpek. İt. Kopuk. Sikik. Çıkartma abi, çıkartma çıkartma, gözünü seveyim. Yok da şey yapamayacağım. Kaldıramayacak ekonomiyi. Sıfır lan, -10. Yapma bir bok lan, yapma. Hiçbir şey yapma ya. Üretme oğlum bir şey. Ananı sikeyim, bir şey üretme. Bunu üret iyi. Maliyeti yok herhalde onun. Sen git böyle. Sonraki tur. Şuna bak. Adam kaynıyor her yer. Her yer adam kaynıyor. Saat kaç lan? Vurmayın ya. Bütün okçular var. O birimi kesin öldürecekler şimdi. Evet, kesin ölecek o birim. Komple ölecek. Bak bak, it sikik şerefsiz. Of, öldü amına koyayım. Sivil ele geçirilmiş. Kim ele geçirildi? Allah belanızı versin ya. Oo, ah.
Orospu çocuğu sapan var ya. Bu yavşak buradan uzaklaşana kadar ne bir şehir kurabilirim ne başka bir şey.